Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Çok şükür bizler de iyiyiz ve sizlere bugün e, tarihi geçmiş lastiklerle ilgili bir video hazırlamak istiyorum arkadaşlar. E, arabası olan arkadaşlara rica ediyorum, lütfen tarihi geçmiş lastiklerinizi muhakkak lastikçilere gidip değiştirin. Çünkü özellikle bu yaz aylarında e, sıcak, asfalt sıcak, araba sıcak, yolculuk yapılıyor. Bundan dolayı lastiklerimiz her an gümleyebilir. Şu an e, benim elimde bir Mercedes marka bir arabamız var. E, şimdi onun dört lastiğini de göstereceğim. Lakin geçen gün bu aracımız bize sadece hava e, kontrolüne gelmişti. Arka sağı e, olduğu yerde bir anda gümledi arkadaşlar. Havalarını kontrol ettikten sonra bir anda gümledi. Normal standart havalarını bas-, bastık. Yani öyle çok fazla yetmişler, seksenler, yüzler falan yok. E, otuz beş hava kadar, otuz dört otuz beş hava kadar bastık ama lastiğimiz gümledi. Onun sebebini söyleyeceğim. İlk başta dediğim gibi bu tarihi geçmiş lastikleri muhakkak arkadaşlar aracınızın altındaki lastiklere, e, kontrol edin. Lastikleri kontrol edin. Tarihi geçmiş lastikleriniz varsa muhakkak değiştirin arkadaşlar. Bakın şimdi şu şekilde sizlere göstereyim. Şöyle çatlaklarımız çok. Yani derin çatlaklarımız var. Her tarafında, yani lastiğin bütün bölgesini gezsek o çatlaklara, e, rastlayabiliriz arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Ve, e, geçen günkü, e, olduğu yerde gümleyen lastik içeriden, iç taraftan arka lastiğimizde çok fazla yarıktı. Şimdi size tarihini de göstereyim arkadaşlar. iki bin on sekiz. Yani iki altı senelik bir lastik. Evet, çok fazla, e, aşırı bir şekilde tarihi geçmemiş ama tabi bu markayla da, e, orantılı bir durum. E, bu arka sağ lastikti. Buna biz geçici olarak kendi, e, elimizde vardı bir tane idarelik, e, müşterimize taktık. E, sonra da yeni lastik aldı. Bugün onların değişimini yapacağız. Ama dediğim gibi sizlere de hem uyarı amaçlı hem de bilgilendirme amaçlı bir video hazırlamak istiyorum arkadaşlar. Bakın bu ön lastiğimiz şu an aracımızın altında, daha sökmedik. Şuradaki çatlakları görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Olduğu gibi komple her tarafında bu çatlaklar mevcut. Şu an iç tarafını göremediğimiz için belki de içinde de var. Ama şu özellikle arka tarafı size göstereceğim. Ee, bunun şu an arka tarafın, e, şu yüzeyinde çatlağımız yok. Muhtemelen iç tarafında çatlaklarımız var arkadaşlar. Çünkü arka sağ bu şekilde iç taraftan çok büyük çatlakları, yarıkları vardı.
O yüzden gümledi. O lastik de belki de buralarda olabilir. Hurdalığın içine attım arkadaşlar. Eğer bulursam göstereceğim. Bulamazsam sol tarafı da göstereceğim size. Dediğim gibi arkadaşlar yine yine tekrarlıyorum. Yine söylüyorum. Lütfen tarihi geçmiş veya eskimiş lastiklerinizi araçlarınızı muhakkak kontrol ettirin, edin, kendiniz de edin. Tarihi geçmiş lastikleriniz varsa e, lütfen arkadaşlar bunun önlemini alın. Çünkü havalar sıcak. Yaz dönemlerinde arabalar, asfalt sıcak, arabalar sıcak. Her an her şeyi yapabilir. O yüzden e, bir lastik canınızdan daha önemli değil. E, parasını verin. E, uygun şartlarda işte hani atıyorum A alamazsanız marka olarak B alın. B alamıyorsanız C alın ama muhakkak yeni lastik alın arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi biz bunların değişimlerine başlayalım. E, abimiz zaten <laughs> iğnesini söktü. Şu an havasını salmak için bizi bekliyor ses yapmasın diye. E, ama dediğim gibi arka sağı göstereceğim size arkadaşlar. Hadi bakalım biz işimize başlıyoruz. Siz de e, videomuzu izlerken hem beğeni hem de e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi aracımızın sağ tarafını değiştirdim ben. Bu söktüğüm sol arka. Şimdi onu göstereceğim dış tarafını. Ee, bu da sol ön. Zaten ekseriyette bunun ön taraftan, yani baktığınız taraftan çatlakları çok. Ama sağ arkanın, yani özür dilerim, sol arkanın dışarıdan gözüken bir şey yok. Bakın arkadaşlar. Yani belki de insanlar veya müşterilerimiz onlara aldanıyor. Yani ya dışarıdan bir şey yok, biraz da dişi var lastiğin, iyi diyebiliyorlar ama dediğim gibi e, lastiğimizin veya lastiklerimizin tarihi geçtiği zaman lastikler iç taraftan da çok daha fazla e, hasar görebiliyor veya işte çatlayabiliyor. Bakın şimdi bu lastiği görüyor musunuz? Şuralardaki çatlaklara bakın. Yani bunlar sonra sonra başınıza iş açıyor arkadaşlar. Şuraları hep çatlak arkadaşlar. Bakın şöyle şöyle hep çatlak. Bu da geçen hafta ee, dediğim gibi şişirirken olduğu yerde gümleyen lastik. Yani arka sağ arkadaşlar. Bakın bir de bunun durumuna bakın arkadaşlar, ne olmuş. Görebiliyor musunuz? Yani buradan iyice tellerini de kırmış. Şurası olduğu gibi zaten gitmiş lastiğimizin. Şöyle bakın. Buradan gümledi arkadaşlar. Bakın elim çıktı dışarıya, parmağım. Buradan gümledi. Yani bu yüzden dolayı sizlere tavsiyemdir ki lastiklerinizi muhakkak tarihleri geçtiği zaman arkadaşlar e, önemseyin. Hani bakın, kendiniz de bakın. E, bazen arka tarafında kalabilir tarihler ama genelde ön yüzlerindedir tarihler. Biraz geçtiyse lastiklerinizi değiştirmenize çok büyük fayda var arkadaşlar. Çünkü canınızdan daha kıymetli veya daha pahalı değildir bunlar. E, lastiklerinizi değiştirin bu sıcak havalarda özellikle arkadaşlar. Şimdi abimiz E, dört mevsim lastik kullanıyormuş. Tabii dört mevsim kullandığı için, yaz kış kullandığı için lastiklerini biraz da e, onun vermiş olduğu sıkıntı açıkçası bu. Hani değişimli kullanılmış olsa iç tarafında çatlak olduğu veya dış tarafında çatlak olduğu görülürdü. Ona göre e, ona göre önlem alınabilirdi arkadaşlar ama dediğim gibi dört mevsim lastik kullanıyor. E, patlamadığı sürece de lastiklere bakılmıyor. E, müşterilerimizin dediğim gibi yani aklına da gelmiyor. E, bu yüzden ne oluyor? İç taraftaki çatlaklar sonra başımıza iş açabiliyor. Kaldı ki e, bizim müşterimizin burada dükkanın önünde oldu. Yolda olsaydı Allah korusun daha büyük e, şeylere, yani nasıl diyeyim, kazalara da sebebiyet verebilirdi. O yüzden size tavsiyemdir ki arkadaşlar, e, lastiklerinizi muhakkak ama muhakkak kontrol ettirin. Buradan benim size söyleyeceklerim bu kadardı. Tavsiyelerim bu kadardı. E, kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Bu videomuza da e, diğer videolarda olduğu gibi beğenilerinizi lütfen bırakın. E, sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.